Tarih boyunca Türkler sadece kılıçlarıyla değil, cesaretleriyle de destan yazdı. bir. bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi, Anadolu'nun kapıları açıldı. Alparslan'ın beyaz kefeniyle savaşa yürüdüğü gün, o gün Anadolu sonsuza dek Türk yurdu oldu. iki. İstanbul'un fethi. Çağ kapanıp yeni bir çağ açıldı. Fatih Sultan Mehmet imkansızı başardı. Bin yıllık Doğu Roma İmparatorluğu çöktü. İstanbul Osmanlı'nın başkenti oldu. üç. Mohaç Meydan Muharebesi, dünyanın en kısa savaşlarından biri. Sadece iki saat içinde Osmanlı ordusu Avrupa'yı dize getirdi. dört. Çanakkale Zaferi. Çanakkale geçilmez. Tüm dünya birleşti ama Türk askerinin imanını geçemedi. Mehmetçik tarihin en büyük savunma destanını yazdı. beş. on beş Temmuz direnişi, tanklara, mermilere karşı sadece yüreğiyle direnen bir millet. Türkiye yeniden doğdu. Türk milleti tarih boyunca eğilmedi, diz çökmedi. Bu ruh sonsuza kadar yaşayacak.